Elinde pala varmış.
İşsiz sopsuz uyuşturucu kullanan hepsi burada.
Sevgilisinden ayrılınca dehşet saçtı. Camları kırdı, araçlara saldırdı. Yetmedi, bu yaşlı adamı tokatladı. Satırlı maganda mahalleliyi canından bezdirdi.
Her zaman olan olay bunlar.
Mahalleliyi uykudan uyandıran olay dün gece yarısı Esenler'de yaşandı. Sevgilisinden ayrılan bu genç ortalığı birbirine kattı.
O genç iddiaya göre madde kullandı, eline satırı aldı ve sokağa çıktı. Önce araçlara zarar verdi, çok sayıda araca zarar verdi. İşte bu da bir araç, gördüğünüz gibi camını patlattı.
Arkadaşım birisi herhalde cinnet geçirmiş.
Buranın çocuğu diyorlar.
Bazı araçlara, bazı da evlere zarar vermiş.
Burada bütün arabaları biçti.
Sesleri duyan mahalleli sokağa döküldü ama satırlı maganda durmak bilmedi.
Kendisine de zarar vermiş. Parmaklarını kesmiş diyorlar.
Haliyle insan korkar.
Satırlı saldırgan sokakta terör estirmeye devam etti. Önce bu apartmandakilerle sözlü münakaşaya girdi.
Yukarıya doğru küfürlü konuşuyor. İlk karımıza, çoluğumuza, çocuğumuza küfür edecek. Ben de aynı şekilde tepki verdim.
Sonra hırsını alamadı, elindeki satırla apartman kapısını parçaladı.
Buraya palayla vuruyor bir kere. Buraya daha çok saldırmış.
Yetmedi, sokakta duran yaşlı adamın yanına geldi. Önce onu tokatladı, sonra da maskesini indirdi.
Yaşlı adam ne yapacağını şaşırdı. Öylece baka kaldı. Satırlı maganda etrafa zarar vermeye devam etti. Polis çağrıldığını duyunca da hızla kaçtı.
Ben uyuşturucu kullandım. İşte affedin, ben sizi hiçbir şey hatırlamıyorum. Bizi ilgilendirmiyor bu saatten sonrası.
Ama fazla uzaklaşamadı. Önce hastaneye götürüldü, sonra gözaltına alındı.